Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yüzümden de anlayacağınız üzere mutluyum. Bir yönden de mutsuzum. Nedendir bilmem, saçım çok dökülüyor. Ama benim saçım normalden fazla olduğu için göze batmıyor. Ama ciddi manada her avucuma attığımda saç geliyor. E, belki herkes o çok fazla dökülüyor ya, öyle böyle. Sabah uyandığımda yatağımın etrafı hep saç oluyor. Çok sinir bozucu. Her neyse, ama sonuç olarak bol olduğu için çok da kafaya takmıyorum. Bakımımı yapıyorum. Düzeleceğine inanıyorum. Hadi hayırlısı diyorum. Ee, bu hafta neler oldu? Kısaca bahsedecek olursak. Bizim sınıfta bir tane kızda korona çıktı. <laughs> O yüzden bizim hepimizi ortak karar alarak eve yolladılar. Hani eğer risk taşıyorsak kimseyi risk altına atmayalım diye. O yüzden bir hafta boyunca evdeydim. Bu benim için kötü oldu. Çünkü dışarı çıktığım vakit otobüsten erken inip yürüyordum. Spor yapmaya kendimi bir şekilde teşvik ediyordum. Ve buna pazartesi günü karar verdiler zaten. Pazartesi günü geri bizi eve yolladılar. Ben o gün doktora gitmiştim migren için. M R falan çektiler ama nerede hani bir şey varsa bir haberim yoktu ama doktora sabah gitmiştim zaten haberim olmadan önce. Ondan sonra işte ama bir şeyim yok. Maşallah taş gibiyim yani. Zaten şöyle bir durum var. Kız da bayağı hani cuma günü teşhis koymuşlar herhalde. O ben düğüne gittim, gezdim, ettim. Haberim yok, nereden bileyim. Düğün bayağı bir kalabalıktı, iç içeydik, hınç. Hallede geçmiş olsun eğer. <laughs> Ne yapabileceğim bir şey yok, kusura bakmayın lütfen. Bunu niye yaptım ya, her neyse. Ondan sonra işte hep evdeydim. Evdeyken de işte ders çalışmaya çalıştım. Zaten sürekli online dersler vardı. Evde spor yapmaya çalıştım yapabildiğim kadar. Ondan sonra cuma günü karar verdim. Şeye başlamak istedim cuma günü. CHLOE TİNG'e. Normal öncesinde CHLOE TİNG'e başlamak istiyordum ama yorucu olduğu için bir türlü niyetlenemiyordum. Ama fark ettim ki böyle böyle kilo veremiyorum, hani zor yapamam diye diye. Dedim başlayacağım. Cuma günü başladım CHLOE TİNG'e ve yaptım. Merhaba arkadaşlar, hoparlörümü, bilgisayarımı, birazdan da pilates matımı falan da gösteririm, hazırladım. Ve CHLOE TİNG'e başlıyorum. Bugün ilk günüm, yani normalde hep başlayıp bayağı bir ara veriyordum. <laughs> İki haftadır, bir haftadır, üç beş gündür yapmıyorum. Kaç gün oldu hatırlamıyorum ya. Ama bugün kesin olarak başladım. Her gün yapacağım. E, bu en zorlarından biri tüm vücut. Ama olsun. Elimden geleni yapacağım. Deneyeceğim. Çünkü tüm vücut zayıflamam lazım. Zaten, e, öncesi sonrası da paylaşacağım. Göreceksiniz bu videoda. İşte birinci günle başlayalım bakalım. Dumbbell'larım, pilates matlarım, işte gerekli olan malzemeler. Bütün malzemeler gerekli olur diye yanıma koydum hepsini. CHLOE TİNG bitti. Ama ben de bittim.
Pes etmeyeceğim. Her gün yapacağım. Çok yoruldum. Her neyse. Bugünlük bu kadar. Saat sıfır sıfır otuz. Yarın zeytin toplamaya gideceğiz. O yüzden ben uyumaya gider. İyi geceler, tatlı rüyalar. Bay bay. Çok yoruldum. Öyle böyle değil. Zaten termal tight falan filan da giydiğim için suyum çıktı yani. Anlatamam size. İşte ama mükemmeldi. Yorulsam da sonuna getirdim, bitirdim. Zaten görürsünüz. Ondan sonra bugün cumartesi günü köye gittik. Allah'ım. Yağına gerek yok. Yedik. İki parça yedim. Sabah kahvaltısında. Çünkü kahvaltı yoktu. Zeytin topluyorsun. Çok yorucuydu. Öyle böyle değil. İki parça yedim. Ondan sonra başka ne yedim? Öğlen işte zeytin toplamaya gelen insanlara özel muamele. Tavuk, pilav, çorba. Tüpümüz de var. Mis gibi. Çay da yapıyoruz falan filan. Elimizden geldiğince ilkel yöntemler falan. <laughs> Yoruldum. Hem de çok yoruldum. Dövme pilavına bayılırım. Birçok kişi bilmez. Siz biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bilmem. Dövme pilavı vardı. Kasenin yarısı kadar dövme pilavı. Sonra tavuk vardı. Diğer yarısına da tavuk koydum. Nedense şiştim ya onunla da. Ha, bir de şeyi söylemeyi unuttum. <laughs> Sabahın ilk saatlerinde altıda soslu fıstık yedim. Akşam ise birazcık tavuk yedim. Çok az bir tavuk yedim. Tavuk tadı mükemmeldi ya. Tavuğa bayılıyorum, yemin ediyorum. Video çektim zaten, şimdi onu da paylaşırım. Piu. Merhaba arkadaşlar. Ailenin en bahtsızı ben ve eniştem. Ablam çocuk bahanesiyle evde ki bizim çocuk çok akıllıdır maşallah. Abim zaten işte ki kolay kolay gelmezdi. Ve de tembelin tekiydi. İzlerse de izlesin, bana ne, öyle ama. Bir enişte gıkını çıkartamıyor babamla anneme, bir ben. Ay. Ve de bana yerdekileri toplattırıyorlar. Yerden zeytin topluyorum. Ağaçtakileri erkekler, yerdekileri bayanlar. Kadınlar. Ha. Yerdekini de kadınlar topluyor. Bu ne be? Yoruldum. Mübarek bir de bu işin ticaretine atılmayı düşünüyorlar. Ham, amele miyim lan ben? Tamam, bu bir şakaydı. Yani bir yıl boyunca zeytinyağı kullanıyoruz. Yani zaten buradaki ağaçlar bizim bir yılımıza yetiyor. Ki bize yardıma gelenlere de dağıtıyoruz. Öylelikle de anca yetiyor zaten. Herkese günaydın. Şu an köydeyiz. <laughs> Şaka şaka, hiç uykum yok. Zeytin toplayacağız. Beni çok yoracaklar. Çok fazla yoracaklar.
Birazdan babam kızar. Ben kaçayım.
Falan dese gene Allah razı olsun dese yeter. Ama ne biri ne ikisi.
Hava soğuk olduğu için böyle giyinmedim. Buradaki dalları görüyorsunuz.
Bir de diyor ben diyor tereyağını diyor benim herifim de yemez oğlum diyor.
Yırtıyor. Ayağımda şöyle bir çorap, ayakkabı.
Yemin ederim ki Allah'a bunu söylemeyeyim daha evde tereyağı girmiş değildir onun ben bileyim.
Üstümde de kapkalın bir şey.
Tereyağı yenmez mi?
Yandım lan.
Kız yok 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 almazlar derim de tövbeler diyorum.
Ama acı çekmektense yanmak iyidir.
Kahvaltıda hele sen görsen bir gördüklerini o gün.
Toplamaya devam edelim.
Var ya tam yenilecek zeytin.
Baba selam verecek mi?
Daha öyle zeytin yememişim yani.
Selam Türkiye.
Kolay gelsin.
Güzel güzel zeytin var dedi sordum.
Kendilerine. Güzel mi yani?
Güzel ama bitti herhalde, bilmiyorum yani.
Bunlar da yeşil zeytin vardı da.
Yeşil bitmiş.
Yeşil bir kilo arasından gene bulamam.
Selam ver. Merhaba. İşte köyde bayağı bir yorulduk. Bir de yaş olarak hepsinden küçük ben olduğum için yani gençler erkekleri şeye direkt ağacın tepesine yolladılar. Beni de yerine. Yerdekileri topla, eğil kalk. Bildiğin squat yaptım. Arada bir bilerek öyle yaptım. Squat yapar gibi oturdum, squat yapar gibi kalktım. O eğil kalk, eğil kalk. Fatma kalk şunu getir, Fatma kalk bunu getir. Fatma git çayı koy, Fatma git bunu yap. Yemin ediyorum şu an bacaklarımın, kollarımın her yeri ağrıyor. Normalde videoyu ben yarın çekecektim, editleyecektim ama uyuyamadım. Uykum kaçtı. Ben bir de gece uyumadım. Gittim Kırmızı Oda'yı izledim merakımdan. Saat üç gibi ne yattım? Saat beş gibi kalktım. Yola çıktık. Yolda belki yarım saat falan uyumuşumdur. Ondan sonra zaten işten uyumaya vakit mi var? Hiç uyuyamadım. Uyumadım. Dönerken uyuyayım dedim. Dönerken uyumuşum ama bir gerçek. Ama eve geldim yatarım ben dedim. Bir gram uyuyamadım. Ben de kendim yeşil çay yaptım. Annem bir açmış. Onların yemek yediğini görünce ben de acıktım. Biraz böyle tavuk yedim. Ya bir de bende şu durum var. Bundan nefret ediyorum. Ne zaman köye iş yapmaya gitsek ertesi günü kilo almış şekilde geliyorum. <laughs> Fazla yemedim. Umarım kilo almamışımdır. Almadım ya. Çünkü o işe o kiloyu almak imkansız. Onu yemezsen zaten halsizlikten orada bayılırsın. Çok fazlaydı. <laughs> Ya sorun şurada. Yıllık ihtiyacımızı çıkartıyor. O bir gerçek. Biz satış yapmıyoruz. Yani ben gidip elin zeytini de toplamadım. Kendi zeytinimizi topladım. Yani ablama, abime, onlar farklı şeylerde yaşıyor ki abim almaz. Ablama, bize hani yetecek kadar yıllık ihtiyacımızı karşılıyor ağaçlarımız. Ama yıllık ihtiyaç diyorum yani on iki ay. on iki ay boyunca kullandığın zeytinyağı topluyorsun. <laughs> Geri kalanını sen düşün yani. Çok fazlaydı.
Yani biraz kalabalıktık ama zorlasan kaç kişiydik hatırlamıyorum, öyle çok da kalabalık değildik. Bayağı bir yorucuydu zaten, herkes benden iş bekliyordu. Modumu düşürdüler bu yüzden, modumu. Şaka maka bir yanda çok mutluyum. Çünkü spor yaptığım vakit zayıflayabiliyorum. Bunun farkındayım ve spor da yapabiliyorum. Yani o CHLOE TİNG'i ben normalde yarısına geldim, ee, bana ne deyip bırakıyordum. Dedim yapacaksın. Hatta hiçbir şekilde dakikasına bakmadım. Bittiğinde bana sürpriz oldu. Ve zayıfladım. Göreceksiniz. Gördünüz. Yani tamam yedi yüz sekiz yüz gram verdim ama bunun birçoğu yağdan gitmiş. Ki aradaki şeyi görmediniz seksen üç nokta bir ama gene yağdan gitmiş. Kasım yükselmiş. Haliyle de kas yükselmiş, yağ gitmiş. O yüzden o yedi yüz sekiz yüz bana çok daha az gibi gelmiyor. Ve de seksen ikiyim yani bayağıdır göremiyordum seksen ikiyi. Zoruma gidiyordu. seksen dört, seksen beş, seksen üç, seksen üç, seksen dört, seksen beş. Yani bir tür rutine bağlamıştım. Şimdi seksen ikiyi gördüm. Sonra seksen bir, seksen, yetmiş dokuz. yetmiş dokuz gördüğüm gün benim için böyle davul zurna günüydü. T, T, T. İki tane video çekebildim. Biri zaten spor yaptığım zamanki videolarda. Biri spor yaptığım zaman çektiğim videoydu ki onda zaten spor yaparken çekemedim. Tombulum, çok çirkin gözüküyor. Zayıf bir şey olsam, göze hitap etsem o hali çekerim. Ama göze hitap etmiyorum. <laughs> O yüzden de çekmek istemedim kendimi atlarken, zıplarken, squat yaparken <laughs> falan. Ama öncesini çektim mesela. Bunu onu da koyarım şimdi buraya. Sonrasını da çekeceğim. Çünkü neden? İleride mesela üç, bu altı, yedi, sekizinci haftaya geldiğimizde mesela bir fark yaratalım. Hani aa, buymuş, bu olmuş diyebilelim diye çektim. Ki zaten o yüzden tight giydim altımı, üstüme de tişört, yani vücut hatlarım belli. Yani ne kadar zayıfladım, ne kadar zayıflamadım belli olacak anlayacağımız. Bakalım. Azimliyim, yapacağım. Annem diyor sen istersen başarırsın kızım. Ki cidden başarırım. Zamanında az buçuk zayıflayabilmiş bir insanım. Yani tekrardan yapabileceğime inanıyorum. Bu arada hani bu zayıflama günlükleri benim cidden yani vlog tarzı bir şey oldu. Haftalık vlog. Yani bir hafta boyunca size ne yaptığımı gösteriyorum. Ki cidden bu hafta sürekli evdeydim. Ki zaten ku-, o sıkıntıdan dolayı üç beş gün falan evden çıkmak gibi niyetim yoktu zaten. Ki hiç çıkmadım. Pazartesiden cumartesiye kadar. Bugün de çıkmak zorundaydım. Çünkü annem hastaydı ve babam o zeytin toplamaya illaki gidecek. Ki benden başka da tutup da yardım edecek kimse yok. Ablamın çocuğu var. Yani enişte falan da geldi ama ayak işlerini yapmaya insan lazımdı. Zaten dip dibeydik. Hep beraber gittik. Hep beraber geldik.
Öyle işte, zaten bir sıkıntı da yok ya. Çıkacağında hani büyük konuşmak istemiyorum. Çünkü Türk gibiyim maşallah. Bir sıkıntım yok. İşte öyle. Annem çok hastaydı. Kıyamam ben ona. Sürekli onunla ilgilenmek zorunda kaldım. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Hani arada kendi çapımda sporlarımı yaptım, ödevlerimi yaptım. Anca o kadar. Çünkü Fatma yemek yap, çamaşırları ser ve de annem hani bir yerin dağınık görmeye dayanamıyor. Ki hasta yat-, bildiğin yatak döşek oldu üç gün boyunca ama dayanamıyor. <laughs> O yüzden de o kalkmasın diye hemen ben kalkıyorum ki zaten doktor kızmıştı. Cuma'ya kadar iyileşmezsen hastaneye yatırırım seni demişti. Korkumuzdan da biz de annemi el üstüne tuttuk. Zaten normalde de öyle yapıyorum hiç. Her akşam belini yağlarım. Her akşam elimden geleni yaparım. Yani yeşil çay kendime yapıyorsam anneme de yaparım. Kahve kendime yapıyorsam anneme de yaparım. Öyle yani. Annemi iyileştirdik. Benim zaten vücut ağrılarım orada yaptığımız işten dolayı. <laughs> Bir iki güne de kendimi toparladım mı tamamdır. Ya aslında kısacası bu haftadan bahsedecek olursak annem hastaydı. O sürekli onunla ilgilendim. Yani çok ekmek yapmaya gitti ya. Gerek yok, anası sattım. Markette ekmek satıyorlar zaten. Gider satın alırız. Canına kıymetli mi ki? Artık babam kızdı, ekmeği satın alacağız. He. Yani yaptığımız ekmek bittikten sonra bir daha ekmek yapmayacağız büyük ihtimal. Çünkü çok kötü oldu. Ya ekmek yapma olayı şöyle. Sana ekmeği yapanlar, sen de ekmek yapmaya gidiyorsun. Haliyle de hepsi de ardı ardına geldi. Annem çok yoruldu. Zaten yaşı almış elli beş altmış. Haliyle üç gün yataktan kalkamadı. Doktor dedi ki Cuma'ya kadar o yataktan kalkamazsan hastaneye yatırırım seni. Anneme çok iyi baktım. Dün çok iyiydi. Cidden iyiydi. Öyle ona güvenerekten geldi köye zaten. Anne diyorum kendini yorma. Hastasın sen, yorma. Dikkat et kendine. Öylelikle zaten birçok işe kendim koştum. Dediğim gibi o yüzden vücudumun her hücreleri ağrıyor şu an. Öyle işte. Sonrasında ise işte dediğim gibi böyle. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu hafta mutluyum çünkü hani güzel sonuç elde ettik ya. yedi yüz gram öyle kötü bir sonuç değil. Bence hani haftada yedi yüz gram kötü bir sonuç değil. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Ayda sana yapar iki kilo sekiz yüz gram. Her ay böyle zayıflarsan, ki bunun fazla olur az olur yani her hafta her ay sabit olmaz. Ya ama istikrarlı olursan, pes etmezsen bu işin sonucunu görürsün. Ya diyet yapıyor muyum? Yapıyorum ama şöyle bir durum var bende. Diyet tam ya, mesela yeşillikleri bol tüketiyorum. Ekmeği elimden geldiği kadar az tüketiyorum. Yemekleri fazla kaçırmamaya çalışıyorum. Mesela yemeği pişirirken o yemeği tencereden yememeye çalışıyorum. Çünkü o vakit yediğim vakit olayı fazla kaçırıyorsun. Ama mesela eve tatlı geldi mi de az bir şey yiyorum. Yani nefsimi körleyecek kadar, abartmayacak kadar abartmıyorum. Abarttım mı kilo alıyorsun. O yüzden artık abartmıyorum.
O yüzden de zayıflıyorum. Az az olsun ama yani istikrarlı, devamlı olsun bu sefer lütfen. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.